Kahramanmaraş'ta 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla şehitleri anmak için Mevlid-i Şerif programı gerçekleştirildi.
قل هو الله أحد، الله الصمد.
12 Şubat ilçesinde bulunan Mağralı Camisi'nde düzenlenen programa çok sayıda vatandaş katıldı.
Ya Rabbi, iç savaştan, dış savaştan muhafaza eyle.
Programda Kur'an-ı Kerim tilavetiyle birlikte Mevlid-i Şerif okundu.
Allahümme ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim.
Ardından 15 Temmuz hain darbe girişiminde şehit düşen vatandaşlar başta olmak üzere tüm şehitler için dualar edildi.
Ülkemizin bütünlüğü ve bölünmezliği çerçevesinde durmadan çalışıp bu millete, bu insanlara ve bu dine hizmet etmeye bizleri muvaffak eyle.
Maneviyatın hakim olduğu programda birlik ve beraberlik mesajları verilirken vatandaşlar duygu dolu anlar yaşadı.
ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين.